Merhabalar, sizi seviyorum. Umarım her şey yolundadır. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum yaptığınız için teşekkürler. Belki birilerine yardımcı oluyordur yorumlar. Böyle düşünürsek aslında bol bol yorum yapmakta hani bir sakınca yok yani. Yorum yahu bu. Yapıyorsun, öyle orada kalıyor. Birileri bakıyor, birileri bakmıyor falan. Neyse. Şimdi bugünkü konumuzda uyanış sonrası olan deneyimlerle ilgili böyle yine bir analizi inceliyor olacağız. Non-duality hakkında yine bir şeyler ve meditasyon hakkında bir şeyler. Güzel bir içerik. Bir de bu içerikte bu sefer size postlardan sormuştum non-doership hakkında bir içerik yapayım mı diye. Yani yapanın olmayışı hakkında. Siz de evet falan demiştiniz. Ben o sıralar çok onunla ilgilenmedim ama şimdi gördüğünüz gibi oraya geldik. Kendiliğinden geldik yani. Yapacak bir şey yok. Şu an önümüzde. Evet, başlayalım bakalım. Şimdi temel argüman diyor ki yapan bir özne yok diyor. Buna non-agency ya da non-doership olarak şey yapabiliriz. Yani bu kelimenin İngilizcesi. Türkçesinde yapan bir öznenin olmayışı. Bunun farkındalığı. Özgürlüğün temelidir. Başlangıçta bunun getirdiği kontrol kaybı korkusu olabilir ama bu korku gerçek değil. Kontrol illüzyonunun çöküşünden kaynaklanır. Kontrol illüzyonumuz var. Sanıyoruz ki her şeyi kontrol ediyoruz. Her şey kontrolümüzün altında. Ama bir bakıyorsun, bilinçaltıyla gidiyorsun. <laughs> Öyle bir şey yok. <laughs> Gündüzleri ne yapıyorsan bilinçaltından giriyor. Kontrol falan. Onlar aşkolar. Onlar öyle değil. Ve bunun çöküşü oluyor kişide. Uyanıştan sonra, yani o bilincin genişlemesiyle. Burada diyor ki uyanış sonrası entegrasyon, yani bu entegrasyonda hafıza ve kimlikte değişimler, gölge çalışması gibi, bunu öyle açabiliriz. Entegrasyon denilen şey yani uzun ve önemli bir süreçtir. Bu bir süreç.
Kimlikte değişimler oluyor. Gölge çalışması yapıyorsun. Gölge çalışması yine kimlikte değişimlere şey yapıyor. Hafıza vesaire falan. Ana uygulama korku, nefret gibi zor duyguları yargı eklemeden doğrudan bedensel his olarak hissetmektir. Ana uygulama, zor duygular var, korku, nefret gibi. Ama bunlara yargı eklemeden, yani yargısız bir farkındalıkla bunu doğrudan bedende his olarak hissedebiliyorsun. Bununla ilgili bir video yapmıştım sanki geçen haftalarda. Bu süreç kurtarıcı sevgi olarak adlandırılıyor. Bu sürecin de bir adı var. Bu süreçte ne oluyor? Direnç azaldıkça hissetme deneyimi tatlılaşıyor. <laughs> Yiyeceğim ya. Yani her şeyin bu kadar hani birbiriyle iç içe olması. Direnç azaldıkça hissetme eylemi, yani hissetmenin deneyimi daha da tatlı bir hale geliyor. Meditasyonun amacı düşünceleri yok etmek değil, sistemin tepkiselliğini ve dirençlerini yatıştırmaktır. Yani hani meditasyonun amacını şey yapacak olursak, açacak olursak, düşünceleri tamamen yok etmek değil. Yani onu tamamen yok etmek için gerçekten hani tapınağa girmek lazım, mağarada yaşamak lazım. Ama görüyorsun ki sistem var, bir sistem var, bir mekanizma var ve bir tepkisellik var sürekli gün içerisinde. Her ne yapıyorsan bir tepkisellikle oluyor ve direnç de uyguluyor kişi. Bunları daha da yatıştırmak, yani ben şöyle söyleyeceğim şimdi bununla ilgili, kişisel şeyim bu. Üçüncü yıldayım meditasyon ve meditasyon yapa yapa o tepkiselliği o kadar iyi anlamaya başladım ki ve şey diyeceğim, yani sanki meditasyonla şey olmaya başladı. Benim hayat deneyimim yavaşlamaya başladı. Yavaşladığı anda sanki ben eskiden algımda böyle bazı şeyleri kaçırıyordum. Anladın mı? Daha böyle tık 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 ilerliyordu benim algı sürecim. Ama meditasyonla Bu şey gibi olmaya başladı böyle böyle. Hani konuşmanın, düşüncenin farkına varmak, tepkinin farkına varmak, hani böyle hayat o kadar slow motion gitmeye başladı ki benim algımda da bunlar birebir olarak tanınmaya başladı benim tarafımdan. Böyle bir şey gerçekleşti yani, hani bunu söyleyebilirim. Eğer böyle bir şey deneyimleyen varsa o da lütfen yorumlara yazsın. Ama böyle bir şey yani hani sonuç olarak. Burada da diyor ki yani gerçekten o sistemin tepkiselliğini ve dirençleri yatıştırıyor zaman içerisinde. Yani benim birinci yılımda yaptığım meditasyonla ve algımdaki işte gerçekliği deneyimlerkenki algım ve şu an üçüncü yıldaki algım çok farklı. Çok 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 farklı. Hani bunlardan bahsetmek istiyorum yani. Benim bu videoları çekme amacım biraz hani bunlar. Bunları böyle konuşabilelim ki hani anlayalım ne olduğunu. Çünkü herkes spiritüel yani. Sadece kişi farkında değil. Çoğunluk farkında değil. <laughs> Herkesin avatarı hani farkında olmayan hani çok fazla insan var. %1 falanızdır yani hani bunlarla ilgilenen. O %1'in içindeyizdir ama önemli değil. Sonuçta %1 mi %1 yani. Hani sadece bunları konuşmak ve bunları aşmak işte yani tatlı şeyler. İnsan deneyimini deşiyoruz yani böyle böyle. Evet, diyor ki daha ileri non-dual gerçeklikler, neler bunlar? Formun, maddenin zihinsel konstrüksiyon olduğu gibi şeyler. Sözcüklere sığmayacak kadar doğrudur ve algıyı kökten değiştirir. Oturum, bu oturumun dökümanı aslında. Bu 1,5 saatlik bir soru cevap gibi bir oturumun özeti arkadaşlar. Onu paylaşıyorum şu an sizinle. Ayrıca insan ilişkileri, öğretmen-öğrenci dinamikleri ve nöroçeşitliliğin bu yolda sağlayabileceği avantajlar gibi pratik konulara da değiniyorlar işte bu oturumda. Şimdi ben de böyle sırayla bunun üstünden geçiyor olacağım ama çok uzun olmaz umarım derken 10 dakika bile olmuş. Okey. Eylemsizlik ilkesine bakıyoruz. Non-agency, non-doership. Tanım ve deneyim ne burada? Eylemsizlik arka planda bir yapan, bir özne veya deneyimi yönlendiren bir ben olmadığı doğrudan farkındalıktır yani.
Düşünceler, seçimler ve eylemler arka planda herhangi bir seçen olmaksızın kendiliğinden ortaya çıkar ve akar. Hani bunun farkındalığına gelmek için bayağı bir süreç gerekiyor olabilir. Burada diyor ki eğer çok yakından bakarsan seçim sadece yapılır. Bu düşünceler arasında hareket eden bir şey yok, birini seçen bir şey yok. Olması gereken her şey oluyor sanki. Bu farkındalık hayatta liderlik, güven gibi arketipik enerjilerin kişisel bir yazarı olmaksızın kendiliğinden ortaya çıktığını gösterir. Yani örnekleyecek olursak şimdi diyelim ki böyle bir kaza ortamı gibi bir şey yaşıyoruz ve işte herkes panik geçiriyor, tamam mı? Her an o aşamada herkesin bir panik. Ben de ortaya çıkıyorum, diyorum ki arkadaşlar sakin olalım lütfen. Orada bir liderlik gösteriyorum diyelim. Ama o liderlik orada kendiliğinden oluyor yani. Hani enerji olarak kendinden ortaya çıkan bir şey. Bundan bahsediyor. Yani bazı şeyler mesela şöyle şey yapalım. Mesela yazar bir şeyler yazıyor değil mi? Yani yazar sadece yazıyor. Yani yazarın şeyine gelen, zihnine gelen şeyler, o akıştaki şeyler vesaire falan kendiliğinden oluyor. Ya bu biraz bunun altını çizmek için bahsedilen bir deneyim şeyi bu. Önemli bir şey. Ama bunu belli bir aşamadan sonra anlayabiliyorsun ancak. Yani o saf farkındalık anlarını, işte rüya bilincini biraz daha böyle deneyimlediğinde, yani gündüzleri ya da gündüzleri, hani şöyle söyleyeyim, gün içerisinde o kadar farkındalığı tutuyorsun ki zihinsel herhangi bir aktivite yok. Zihinsel herhangi bir aktivite yok. Düşünceye çekilmemişsin. Saf deneyime yakınsın. Benlik çökmüş, tanımların üstündesin. Non-dualitenin şeyindesin. Ama olabildiğince, tamam mı, buna sıfır olmuşsun. Yani bu deneyime sıfır olmuşsun. Yani neredeyse böyle paralelsin. O noktalarda böyle bunu iyice anlıyorsun. Şimdi beden işini yapıyor çünkü mesela. Beden çok akıllı.
Hani sen sanıyorsun ki işte çişim geldi, hani tuvalete gideceğim, lavaboya gideceğim, şöyle yapacağım. Kendiliğinden oluyor. <laughs> Kendiliğinden oluyor her şey. Hani ayrı bir ben yok. Hani bedeni şeye götüren, tuvalete götüren ayrı bir ben yok. Bunu biraz anlatmaya çalışalım yani hani bununla. Korku ve kontrol ilişkisi. İlk eylemsizlik deneyimi derin bir varoluşsal korku getirebilir. Korku açığa çıkabilir. Ancak bu korku eylemsizlikten değil, kontrol illüzyonunun kaybolmasından doğacak. Kontrol illüzyonu diyorsun ki kontrol bende diyor, bende diye inandığım bir şey var, inanç var. Olaylar beklentilerimize uymadığında kontrolsüz hissetmemize yol açar. Kontrol illüzyonu bu yani. Seçimsizlikte özgürlük ne? Gerçekte seçimin olmaması bilinci özgürleştiricidir. Seçimim var sanmak, yani bir seçimim var sanmak mutsuzluk üretir. Korku bir kapıdır. Korku yeni ve bilinmeyen bir alana geçişin göstergesidir. Yanlışlık ya da bozulma belirtisi değildir. Yani o korkunun çıkması güzel bir şey. Çünkü yeni ve bilinmeyen bir alana geçiyorsun. Dediğim gibi yeni bir versiyon, ya yeni bir versiyona adım atacaksın. Hani onun göstergesi olarak onu hiç daha önce deneyimde algılayamadığın için o böyle bir hani su yüzüne çıkıyor ama o bir kapı eşiği sadece. Hani oradan geçeceksin. Yani yapacak bir şey yok. Uyanış sonrası manzarası. Uyanış sonrası yani bilincin genişlemesi, farkındalığın artması, biliş, kimlik ve günlük entegrasyonla ilgili önemli değişimler olur diyor. Bilişsel ve algısal değişimler neler? Onlara bakalım şimdi. Hafızada olan değişimler mesela. Hafıza sistemi kötüleşmez ama geçmişe takılma azalır. Geçmişten iyice kopmaya başlarsın. Daha doğrusu hani normalde işte aklına geçmişten bir şey gelir değil mi? Böyle hani o gün içerisinde yaşadığın şeyde, ama burada o ara açılmaya başlıyor. Hatırlama eğilimi genel olarak düşüyor. Hatırlama eylemini de biraz gevşetmiş oluyorsun. Önemli bilgiler gerektiğinde çıkıyor ama anında hatırlama zorlaşıyor. Zaman odaklı anılar daha güvenilmez hale gelebilir diyor burada. Benim içinde gerçekten hani şu an gün içerisinde o kadar hani farkındalığı tutarak hani bilince bakıyorum, hani bilinçte ne çıkıyor ortaya diye.
Hani nasıl bir his çıkıyor, işte düşünce ne oluyor vesaire falan. Böyle baktığım için ve hani şimdi de present'ta köklendiğim için hafıza neredeyse şey gibi hissediyorum yani, hani geçmişle ilgili her şey hatırlamak istersem, şöyle biraz zorlamak istersem çıkacak ama yok yani, hani uzaklaştım o şeyden. Zaman hissi ne diyoruz? Zihin zamanı hafızayla takip etmeyi bıraktığı için zamanın uçması sık olur. Pratik olarak alarmlar, takip araçları gerekebilir. Hayatıma şeyle devam ediyorum. Alarmla devam ediyorum, öyle söyleyeyim. Vallahi bak. <laughs> Zaman şeyi koptu gitti yani. Hiçbir önemi yok benim için. Hangi yıl, hangi ay, hangi gün, neyse yani. Sadece şu an olduğum noktada böyle bir hissizlik var. Ama bu problem değil yani. Hani bu eminim bir problem değil. Bir problem teşkil etmiyor. Sadece olduğum evrenin içerisinde hani bu gerçekleşmesi gereken bir şeydi yani. Benim ekstra çaba sarf ettiğim bir şey değil. Bilinmezlikle yaşamak, bilmiyor olmak bir pratik haline gelir. Başlangıçta zihin için hayal kırıklığı olsa da zamanla bunun iyi hissettirir görülür. Harika hissettiriliyor. Yani harika hissediyorsun.